Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Sebze ağırlıklı olması sebebiyle çok sağlıklı ve çok lezzetli bir tarif. Yapım aşamasına geçmeden önce küçük bir isteğim var. Beğeni yapıp küçük de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz dedikten sonra hemen tarifime geçiyorum. Başta da söylediğim gibi tarifimiz sebze ağırlıklı. Bol sebzeli bir omlet olduğunu söyleyebilirim. Sebze olarak 2 tane patates, 1 tane soğan, 1 tane havuç ve 1 parça lahana kullanıyoruz. Patatesleri küçük küçük doğrayarak başlıyoruz. Bu aşamada patatesleri küçük küçük doğramak yerine rendeleyerek de hazırlayabilirsiniz. Arkasından bir tane soğanı küçük küçük doğrayıp hazırlıyoruz. Sırada havuç var. Bir tane havucu rendeliyoruz. Ve son olarak sebze olarak lahana doğruyoruz. Tartmadım ama yaklaşık 200 gram diyebilirim. Lahana sevmeyenler bile bu tarifi denedikten sonra hep yapmak isteyecekler. Hem çok lezzetli hem çok sağlıklı, mutlaka denenmesi gereken harika bir tarif. Tüm sebzeleri doğrayıp rendeleyip hazırladıktan sonra biraz sotelemeliyiz. Tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar yağ döküp öncelikle patates ve soğanı alıp 7-8 dakika soteliyoruz. Patatesler yumuşamaya başlayınca üzerine ince ince doğradığımız lahanayı ve rendelediğimiz bir tane havucu ekliyoruz. Tüm sebzeler birbirine geçene kadar karıştırıp üzerine kapak kapatıp bir 5 dakika daha pişiriyoruz. Lahana ve havuç zaten çok çabuk yumuşar ve siner. 5 dakika sonra altını kapatabiliriz.
Gördüğünüz gibi lahana ve havuç 5 dakika içinde yumuşadı. Şöyle bir karıştırıp altını kapatıyorum. Sebzelerimizi soteledik. Onlar biraz ılırken biz de yumurtalı sosu hazırlıyoruz. 5 tane yumurtanın üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip yumurtalar dağılana kadar çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtanın üzerine bir tutam ince doğranmış maydanoz ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Son olarak yumurtayı pişirmeyecek kadar soğuyan sebzeleri ekleyebiliriz. Sebzelerin tamamını sosun üzerine döküp birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. Ben bu tarifimde baharat kullanmak istemedim ama istediğiniz bir baharat türü varsa bu aşamada ekleyebilirsiniz. Sıra geldi tavaya yerleştirmeye. Tavanın boyutu 28 santim. Tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküp her yerine sürüyoruz. Sonrasında sebzeli karışımın yarısını tavaya döküp yaymalıyız. Fakat burada yayarken kenarlarının daha yüksek olmasına özen gösterelim ki peynirler tavaya değmesin, tam ortada kalsın. Sebzeli karışımın yarısını tavanın tabanına yayınca üzerine 200 gram rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Fakat burada kaşar peyniri eklemeniz şart değil. İstediğiniz herhangi bir peynir çeşidini kullanabilirsiniz ya da tamamen peynirsiz de yapabilirsiniz. Peyniri de yaydıktan sonra en son kalan sebzeli karışımı peynirin üzerine boşaltıp düzeltiyoruz.
Tavaya güzelce yaydıktan sonra ocağa alıp orta ateşte bir 6-7 dakika pişiriyoruz. Ama üzerine kapak kapatmayı unutmayalım. Zaten her şey pişik durumda. Sadece yumurtanın pişme süresi olarak düşünebiliriz. Orta ateşte 6-7 dakika pişirince üzerine uygun bir tabak kapatarak tersini çeviriyoruz. Tavaya yine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküp her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Ve sebzeli omleti tavaya indiriyoruz. Yine kapağını kapatmayı unutmuyoruz ve bir 5 dakika daha pişirip servis yapabiliriz. Bu güzel omleti deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni yapıp küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yeni tariflerden haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açık hale getirin. Videomu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.